KRT ekranlarında Altın Set programından hepinize iyi günler. Altın Set'te dünyanın en güzel sporlarından biri olan tenisin gündemini konuşuyoruz. Teniste her yıl 4 büyük turnuva oynanıyor ve şu anda Avustralya'da bu 4 büyük turnuvanın ilki kortlarda yerini almış durumda. Dünyanın en iyi sporcuları şu anda bu büyük turnuvada şampiyon olmak üzere yarışıyor. Yanımızda Ankara Tenis Akademisi'nin kurucu antrenörü Ali Ercan Atmaca var ve Ali Atmaca ile beraber turnuvayı değerlendireceğiz. Ama Avustralya açık öncesinde Avustralya'da bir turnuva daha oynandı. ATP Cup. ATP Cup geçen sene içerisinde gündemimize girdi. Ülkelerin karşılaştığı bir turnuva ATP Cup ve ATP Cup'ta Ruslar şampiyon oldu. Yine büyük oyuncular korta çıktı. Şimdi Ali Atmaca'ya dönüyorum. Ali Atmaca, geçen programlarda diyordun ki sürekli Ruslar bir şey yapacak, Ruslar bir şey yapacak. Bak izle Rusları gör, Ruslardan kesin bir hamle gelecek diyordun. Rusya Medvedev'li Kaçanovlu kadrosuyla, ilk 20'de yer alan oyuncularıyla Rublev'li kadrosuyla şampiyon oldu. Ve şu anda ATP Cup'ta zirvede. Dünya tenisinde zirvesine doğru ilerliyor. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Güzel bir öngörüydü. Ama yine de bu turnuva ilişkin bir değerlendirmeni alalım.
Şimdi turnuvada tabii ki bu takım müsabakaları Grand Slam'ler gibi olmayacaktır. Siz oynuyorsunuz. İki tane single bir double maçı olduğu için. Bir de bunun en büyük etkisi olmuştur muhtemelen. Bu karantina tedbirlerinde 72 sporcu, 72 tane sporcu karantinaya alındı ve bunlar 14 gün tenis oynamadı. Novak Djokovic'in de olduğu bir isim oyuncu grubu bu yasaklardan etkilendi. İşte odalarında antrenman yapmaya çalıştılar. Diğer oyuncular 5 saatlik antrenman yapabildi. İşte Avustralyalı oyuncular oynayabildi kendi ülkelerinde oynadıkları için. Bunun etkisi vardır bu ATP Cup Tur'da. Ama Rusların ve özellikle İtalyanlar da belirtmiştim. Onu da ekleyeyim. İtalyan tenisçiler evet çok iştahlılar ve çok iyi bir jenerasyon yakaladılar. Birbirlerine yakın kaliteli oyunculardan oluşan bir ekipleri var ve bir sonraki jenerasyonu da daha ileriye doğru taşıyacak gibi gözüküyor. 3 silahşör, 3 kafadar ya da 3 dev adamdan sonra ne olur konuşurken dünya tenisi, evet Ruslar burada bayağı bir söz sahibi olacak gibi görünüyor erkekler tenisinde.
Medvedev tabii ki öne çıkan bir oyuncu. Medvedev şu anda ilk onda ama Kaçanov ve Rublev de arkadan geliyor. Bir oyuncu da değil, sanki 3 oyuncuyla dünya tenisini domine edecekler. Yani sadece Medvedev olmayacak, belki ilk ona diğer ikisi de girecekler. Rublev zaten ilk onda da Kaçanov da gelecek arkadan ve bir anda belki de ilk onda 3 Rus oyuncuyla karşılaşacağız.
Her şey olabilir. Tenis sonuçta birçok değişkenin bir araya gelip bir sonuç ortaya çıktığı bir durum. Oyuncuların form durumu, o anki konsantrasyonları, istekleri, o turnuvadaki de bir de şanslı gününüz. Uyanırsınız ve gününüzdeyken bazen işler iyi gider. Bazen de gitmeyebilir. Hepsi 3 oyuncu da çok kıymetli. Arkadan gelen oyuncular da var. Onlar da çok kıymetli ve ilk yüzde yer alan, belki de daha ileriye gidecek oyuncular da çıkacaktır ama Medvedev'in bence bir Grand Slam Kazanma zamanı geldi. O da bu yıldır. Bu turnuva olur mu bilmiyorum ama bu yıl bu tür bir değişiklik, yeni oyuncular, özellikle Medvedev hak ediyor. Çünkü geride müthiş bir oyun var. Hani ben hep en çok beğenirim kendisini. Hani Thiem'le maçında şaşırmıştım ilk yenildiğinde ama tenis bu, dediğim gibi o an olmadı. Medvedev'in bir Grand Slam kazanacağını, belki de biraz daha hani ikinciyi kazanabilir mi bilmiyorum ama dünya tenisine isimlerini yazdıracaklarını düşünüyorum. Diğer Rus oyuncuların da bu şekilde. Bir oyuncu yaptıktan sonra şöyle oluyor Anıl, onun takımdaşları, arkadaşları ve onu arkadan kovalayanlar onun üzerine çıkmak için daha çok iştahlanıyorlar. Daha çok istekli hale geliyorlar. Ve o andan sonra oyuncuların yapabileceği ve kendi performanslarını ne kadar yukarıya atabileceklerini inan kendileri de bilmiyor. Ama o öyle bir duygu ki içinize düştüğü an sizi alev alev yakar. Tutamazsınız ve ileriye doğru koşarsınız. Şimdi Rus tenisçilerde ben bu aşkı, bu isteği ve bu ateşi görüyorum. O yüzden bu oyuncuların daha yukarıya gitmelerine şaşırmamak lazım.
Ve arkasından Avustralya Açık başladı. Pazartesi başladı Avustralya Açık ve ben birbirinden güzel maçlar izliyorum. Hatta her maç bir final havasına geçiyor. Çok güzel. Bugüne kadar en az 3 maç izledim. İzleyemediklerim var. Mesela Stan Wawrinka'nın maçını 2 gündür herkes anlatıyor. Senle de demin program öncesinde konuştuk Stan Wawrinka'nın maçını.
Evet.
Genel olarak değerlendirdiğimizde bu turnuva beklediğimiz gibi mi gidiyor yoksa beklediğimizden daha mı güzel gidiyor Avustralya Açık?
Şimdi daha güzel gidiyor. Sebebi de şu, çok özlemişiz.
Evet.
Yani kendi adıma söylüyorum ama diğer tenis severler de aynı şekilde yaklaşacaktır konuya. Açlığımızı gidermek adına ilk öğün çok lezzetli geldi bize. Devamında ne olacaktır? Bunu heyecanla bekliyoruz. Wawrinka ilk iki seti kaybetti. Sonra aldı, maç bol attı. Son set tiebreak'te 3-4 kere maç bol attı, alamadı. 9-6 öndeydi. Oradan 11-9 yenildi falan. Hani inanılmaz bir şey. Wawrinka seviyesindeki bir oyuncunun bu kadar duygusal dalgalanma yaşaması, kortta geriye düşmesi, öne geçmesi, öne geçtikten sonra koparıp alamaması bize şöyle bir heyecan sunuyor. Wawrinka'da bu oluyorsa diğer oyuncularda ne olabilir?
Evet.
Çünkü bu tecrübede, bu büyüklükte, bu kadar çok turnuva oynamış, Grand Slam oynamış. Hani dünyanın en elit sporcuları diyoruz. Çünkü şöyle de bir sıralama var. Performans sporcusu olabiliyorsunuz. İyi bir turnuva oyuncusu olabiliyorsunuz ama elit sporcu olmak ayrıcalıklı. O mertebeye eriştikten sonra Grand Slam'lere siz ortak olabilirsiniz. O yüzden hani diğer oyuncular ne olacak? Nadal sakat, sırtından tedavi görüyor. Her seferinde maçtan çıkıyor, buz koyuyor. İşte oynayacağı rakipler, yeni gençler geliyor. İsim vermiyorum, hani her an her şey olabilir ama Nadal erken veda edebilir mi? Onu da nereden söylüyoruz? 2009 yılında bu turnuvayı kazanmış Nadal. Epey bu turnuvada çok domine eden, burada çok söz sahibi olan bir oyuncu değil. İşte Djokovic burayı en çok kazanan ama onda da işte bazı problemler var. Gerçi Djokovic bu problemleri giderip yolda turnuvaya ısınan, alışan ve ortama uyum sağlayan bayağı kaliteli bir elit sporcu. Yani o yüzden hani Djokovic için finale kadar gidebilir mi? Her zaman favorisidir Nadal'la ikisi ama ben Bir önceki programlarda söylediğim gibi tekrarlıyorum.
Ama hocam her seferinde yani senin öngörülerini öveceksek yani bilmiyorum ben de.
Yok estağfurullah.
<laughs>
Yani bu da işte pandemiden kaynaklandığı için yoksa bir şey tahmin etmek değil. Olasılıkları anlatıyoruz. Olunca da gerçekleşiyor. O da küçük bir gurur veriyor bizlere. Erken veda edebilirler. Çünkü şöyle Avustralya açık zemini hızlandı. Djokovic'in röportajında Djokovic diyor ki ben son 15 yıldır ilk defa diyor bu kadar hızlı bir Avustralya açıkta oynuyorum.
Ben evet bunu dün dinledim Djokovic'in Francis Tiafoe ile olan maçından sonra anlam veremedim. Aynı zemin değil mi?
Yani normalde bu sert kortların zeminlerinde bir yavaşlık, hızlılık bunları ayarlayabiliyorsunuz. Bu yıl birazcık daha Avustralya açık hızlanmış gözüküyor. Hani zemininde bir küçük bir değişiklik yapıldı mı tam net bilgiye sahip değilim ama oyunculardan gelen bilgiler ve bakıyorsunuz rallilerin uzunluğu, birçok oyuncu artık bu turnuvada daha kısa puana gidiyor. Erkeklerde çoğunlukla drive voleyler kızlarda kullanılmaya başlandı. Yani servis iyi olan oyuncular diğer oyunculara göre daha öne çıkacak gibi gözüküyor. Servisiniz iyiyse ve isabetli atabiliyorsanız, ilk servis yüzdeniz yüksekse her oyuncuyu burada yenebilirsiniz. O yüzden sürprize açık dediğim hani önceden gelen kısım buydu. Burada erkeklerde de büyük servis atan oyuncular var. Hani bu oyuncular hatta servislerini geliştirenler var. Djokovic de söylüyor. Bu turnuvada diyor ace rekorumu kırdım diyor bir maçta. En son işte yaptığı maçta 26 tane ace attı. Ki zaten bir maçta bu kadar ace yani çok görülmüş bir şey değil. Bir de bu Avustralya açıkla beraber Grand Slam'lerde bir ilki yaşıyoruz. Yani çok değişiklik var. Hepsini anlatmak hani nasıl yeteceğiz ama bilmiyorum ama hakem yok. Canlı çizgi hakemi yok artık. Şahin gözü dediğimiz sistem artık bütün maçı yönetiyor.
Futboldaki VAR sistemi artık teniste Şahin göz olarak kendini buldu anlaşılan.
Aynen, bir tek kule hakemi var. Ki bence yakın gelecekte onu da kaldıracaklardır. Ki kaldırsınlar. Adam bir tek servis atarken 25 saniyeyi ihlal ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Buna karışıyor yani. Hani
Dün kule hakemiyle Francis Tiafoe arasında ciddi bir tartışma çıktı. Bir noktadan sonra kule hakemlerinin artık eski karizması kalmadı mı? Eskiden bu kadar çok tartışma çıkmazdı. Sürekli artık kule hakemleriyle oyuncular arasında tartışmalara denk geliyorum ve hakemler de sanki eziliyor mu ne? Orada öyle bir durum var. Tam anlamadım. Kendilerine mi güvenmiyorlar? Elektronik sisteme mi yeniliyorlar? Nedir o konu?
Yani şöyle, şimdi oyuncuların konfor alanı daraltıldı. Önceden hani birçok oyuncu 25 saniyenin üzerinde hazırlık süresi geçirebiliyordu. Çok sıcak yani Avustralya zaten çok sıcak. Topu alıyorsunuz, terinizi siliyorsunuz, yerinize gelmeniz, şimdi önceden top toplayan çocuklar size getiriyordu havluyu, şimdi siz gidiyorsunuz. Ona rağmen 25 saniye Dolduğunda servis atmanız isteniyor. Burada da önceden hakem uyarıyor sizi. Birkaç kez geçtiğinizde esasında size kod vermiyor, uyarı vermiyor. Bunu birkaç diyor ki hani hızlanabilir misiniz? Yumuşak bir dille uyarıda bulunuyor. Orada Tiafoe bence biraz hızlanmalıydı. Sonra tabii takılıyor oyuncu. Böyle her şey kısıtlanınca etkileniyor oyuncular. Geniş hazırlık dönemleri var. Uzun yıllar öyle oynamışsınız. Birden daha kısa sürede hazır olmanız lazım ve önceden yapmadığınız birçok işi de yaparak. Esasında oyuncuların buna adaptasyonda sıkıntısı var. Tabii oyuncu o adrenalini 4 saatlik maç şimdi o sıcakta adrenalin vurmuş tavana. İlk karşınızda kim var? Kule hakemi, gidiyorsunuz ona derdinizi anlatıyorsunuz. O da dertli, o da sizi uyarıyor. Yapamazsın diyor. Yani esasında kural net, siz onu esnetmeye çalışıyorsunuz.
Hocam geçen programlarda bir öngörün daha olmuştu. Ruslar dedin. Bu işte hani bayağı bir ön plana çıkacak. ATP Cup'ın finali bunu gösterdi ama diğer bir öngörü Avustralyalı oyuncular Avustralya'daki bu sezonun ilk Grand Slam'inde ön alacak gibi bir cümleyi 2-3 kere ayrı programlarda, ayrı zamanlarda dile getirdin. Şimdi bugün Kokkinakis, Avustralyalı oyuncu Kokkinakis de, bugün demeyelim aslında şu an canlı yayın değil ama hani öyle diyelim. Kokkinakis de Tsitsipas oynadı, Yunan Tsitsipas oynadı ve 5 sette anca bitti maç ve Kokkinakis az kalsın alıyordu Avustralyalı oyuncu. Ve gördük ki çok formda, Tsitsipas'ı geçebilirdi. Konuştuk daha önce ama tekrar soruyorum, bu Avustralyalılardaki bu ilerleme nedir? Aynı zamanda Alex de Minaur yine ilerliyor, Nick Kyrgios ilerliyor. Avustralyalı oyuncular çok güzel götürüyor işi. İşin sırrı ne?
İşin sırrı esasında bu pandemi dönemindeki kısıtlamalar. En başından beri söylüyoruz. Bu çok önemli. Oyuncunun bir biyoritmi var. Her gün kalkıyor 8 saat düzenli olarak bir antrenman yapıyor. Şimdi siz büyük bir oyuncu grubundan bunu mahrum bıraktınız. Adam kendi evinde ailesiyle hem manevi olarak hem konfor olarak çok üst seviyede hani kendisine özgüvene sahip ve kendi evinde maç yapıyor. Deplasmanda değil. Ve o kadar çok iyi hazırlanıyorlar ki inanamazsın. Öbür tarafta da iyi hazırlanamayan bir grup var. Tabii ki aradaki o küçük farklar işte burada Avustralyalı oyuncular tarafına olumlu sonuçlanacaktır diye düşündük. Yani düşündüm ve bu da gerçekleşti. Gayet normal bir şey. Ha bu devam edebilir mi? Avustralyalı oyuncular yukarıya finale çıkabilir mi? Tabii ki bu çok sürpriz bir konu.
Neden olmaz?
Ama burada şöyle bir enteresan bir şey var Anıl. Ona yakın Amerikalı oyuncu ana tabloda yer buldu. Ona yakın İspanyol oyuncu, ona yakın Avustralyalı oyuncu ana tabloda yer buldu. Bu tesadüf değil. Bu ülkelerin ve o ülke vatandaşlarının tenis sporuna ve profesyonel tenise olan sevdalarını ve burada yarışmak için istekli olduklarını gösteriyor. Ve bu ülkelerin antrenman metodu ya da politikaları yeni oyuncuların geleceğini, bu oyuncuların da yukarılarda olacağını bize söylüyor. İşte Ruslar bu araya girmeye çalışıyor ama işte 3-4 büyük oyuncuları var. Yeni teniste gençler, bu jenerasyon değişiyor. Bunların arasında Avustralyalılar olacak muhtemelen. Amerikalıların sayısı çok. İspanyol, o genç oyuncular var. Onlar gelecek. Hani bir değişim içerisindeyiz. Bu yıl Benim öngörüm şudur: bir değişim yılı. İleride dünya tenisini domine edecek oyuncular burada kendilerini gösterecekler ve devlere karşı baş kaldıracaklar. Biz de bu heyecanlı baş kaldırışa tanıklık edeceğiz.
Şimdi devlerden biri olan Novak Djokovic, Francis Tiafoe ile oynadı, kazandı. Ama benim tanıdığım Djokovic'i ben görmedim kortta. Soğukkanlılığıyla kazandı. Profesyonelliğiyle, hani tecrübesiyle kazandı. Francis Tiafoe da çok hırslıydı. Bence bir NBA oyuncusu tadında bir oyun çıkarttı. Yani öfkesiyle, heyecanıyla falan bence tamamen renk kattı. Öyle oyuncuların daha fazla olması gerekiyor kortta. Djokovic ilerleyebilir mi? Çok yoruldu bir de. Yani 5 set kolay değil.
Tabii.
Normalde bu oyunculardan anladığım kadarıyla 3 sette işi bitirmesi bekleniyor. 3 sette işi bitirip hemen öbür tura geçsin, öbür maça geçsin. Çünkü 2 gün sonra bir maç daha var. Yani bu çok yorucu bir şey olsa gerek 5 saatlik maçlar. Djokovic bu sinirle, bu konsantrasyon bozukluğuyla, bu yorgunlukla turnuvayı sonuna kadar götürebilir mi?
Yani küçük bir rahatsızlığı var kolundan zannedersem. Zor.
Gösterdi şöyle maçta, şöyle bir kolunu gösterdi, evet.
Yani zor. Yani işte burada karşısına çıkabilecek Raonic çok güçlü servisi var. Yani onunla karşılaştığında nasıl cevap verecek? Cevap verebilecek mi? Çünkü kort hızlandı. Hareket süresi, topun size geldiği süre, sizin alışık olduğunuz, kassal hafızanızın alışık olduğu reaksiyon sürenizi kısaltmanız lazım. Buna adapte olabilirsiniz. Bunlar çok büyük oyuncular.
Ama yaşı ilerledi artık. Ne ölçüde adapte olacak?
İşte orada da bu devreye giriyor.
Evet.
Karantina, yaş ve sakatlık düşündüğünüz zaman yani bir sürprize şaşırmayın. Yani ben şaşırmayacağım. Aksine sevineceğim. <laughs> Hani hem Nadal için geçerli bu. Hani hem Djokovic için geçerli. Bir sürpriz olursa şaşırmayın ki benim isteğim şu yöndedir. Uzun yıllardır takip ettiğimiz için aynı üçlüyü şampiyon görmek istemediğimizdendir belki. Yeni genç oyuncuların olmasını istiyoruz. Yeni hikayelerin doğmasını istiyoruz. Çünkü karantinada evet hepimiz çok sıkıldık. Evde durduk. Tenis sever olarak korta çıkamadık. Şimdi korta çıktığımızda bizi ve duygularımızı ifade eden oyuncuların destekçisi oluyoruz. Esasında bu birazcık ses çıkaran, meydan okuyan, hani bu kapanmışlığın ve kuralları yıkmak isteyen zihniyetin orada sözcüleri gibi oluyorlar. O yüzden yeni oyuncu bizi daha çok heyecanlandırıyor. O yeni oyuncular çıkacak ve bir iki zorlayacaklar. Olursa başka bir final şaşırmayın.
Favori oyuncuların bütün maçları anladığım kadarıyla izliyorsun Ali Ercan Atmaca. Ben hepsini izleyemiyorum.
Takip etmeye çalışıyorum.
Favori oyuncuların kim oldu bu geçtiğimiz 3-4 günlük süre içerisinde, ilk hafta içerisinde? Kimler böyle bu çok iyi oyuncuymuş ya deyip böyle sana sürpriz gelen bir isim oldu mu hiç?
Yani bir önceki programda da söyledim. Alcaraz 17 yaşında bir çocuk ana tabloda ikinci turda, orada bahsetmiştik. Elemeleri geçen Ymer, o da İsviçreli oyuncu. Şimdi ikisi de elemeden çıktı, ana tabloda birlikte oynuyorlar. Bakalım kim yenecek. Hani onların heyecanı var. Böyle birçok oyuncu var. Elemeden gelen sürpriz oyuncular var. Benim favorim Medvedev. Hani Zverev olabilir. Hani Rublev olabilir. Bunlar benim favorilerim. Thiem'i Beğeniyoruz. Yani çok iyi oyuncu. Hani o üç büyük Nadal ve Djokovic olmazsa kim olur da ben halen Medvedev'in bu kortta, bu zeminde, burada oyun stiliyle ve kalitesiyle kortta hakim olacağını ve yukarıya kendini taşıyacağına inanıyorum.
Peki kadınlar tenisini değerlendirdiğimiz zaman Venus Williams elendi, Coco Gauff elendi ama Iga Swiatek mesela yoluna devam ediyor.
Benim favorim. Çok beğeniyorum oyununu.
Evet, kesinlikle. Kadınlar tenisinde nasıl gitti ilk hafta?
Yani esasında her şey böyle normalmiş gibi gözüküyor. Orada da mesela karantinaya katılan oyuncularda 5'i kaybetti, 5'i kazandı gibi. Burada Azarenka'nın mağlubiyeti birazcık hani üzücü. Yazık, şöyle bir zor dönemden geçiyor kendisi. İşte çocuğunun velayeti, işte buraya hani gelmek gelmemek arasında kararsız kalmak, buraya gelince işte karantina tedbirlerinin çok sıkı olması, onun uçağındaki bir vakanın pozitif çıkması sonucu 14 gün çok sıkı karantina tedbirleriyle burada hazırlanması, sonra da maçta yenilmesi. Esasında o özette bize kadınlar tenisinde bu tabloyu gösteriyor. Favori olarak geliyorsunuz, birçok zorluğa katlanıyorsunuz ve burada böyle bir zor durumla karşılaşıyorsunuz. Mağlup olup veda ediyorsunuz ve burada 20 küsur gün geçirdiniz. Esasında bu turnuva bu kadar farklı bir duruma ki kendisi orada çok güzel özetledi. Hiç kimse bilmiyor bu durumda nasıl formda kalınır ve oynanır. İşte bu Avustralya açık bize bunu anlatıyor. Kadınlarda tenis birazcık daha belirsiz olduğu için kadın tenisinde her şey olabilir. Favori dediğiniz gidebilir ve çok renkli gidiyor. Yeni oyuncular oluyor, eski oyuncular, çıkış yapmak isteyen çok oyuncu var. Yani o yüzden kadınlar tenisi takip ediyoruz çok da ben daha çok seviyorum tabii.
Daha fazla olasılık var ama erkekler tenisine göre daha fazla olasılık, daha geniş bir skala var.
Evet, yani hani bir şeyi öngörmek çok zor.
Evet.
Sadece favori belirtebiliyorsunuz. Serena Williams hazır diyorsunuz ama ben halen çok hazır görmememle beraber Polonyalı oyuncuyu bir adım öne koyuyorum.
Swiatek.
Evet.
Avustralya açık oynanıyor şu anda sezon ilk Grand Slam turnuvası. Sezon ilk Grand Slam turnuvasını dünyanın bütün spor çevreleri izliyor. Çünkü olimpiyatlar oynanacak mı, oynanmayacak mı, seyirci de olacak mı, olmayacak mı? Olimpiyat yöneticilerinde karar vermek için diğer spor karşılaşmalarını, diğer uluslararası spor turnuvalarını izlediği biliniyor ve Avustralya açık da bu açıdan önemli. Biz de ilk haftasını şu anda takip ediyoruz. Çok eğlenceli maçlar var. Haftaya her şey daha da güzel olacak. Ayrıntıları sizlere aktarmayı sürdüreceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.